Ve sevgili Devrim Hocam her perşembe akşamı olduğu gibi bu perşembe akşamı da bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Güzel bir akşam olsun. Hocam şimdi ben bir şeye takıldım. Metaverse'te para olacak mı?
Para olacak ama para gibi olmayacak. Yani bildiğimiz bir para yapısı büyük ihtimalle olmayacak ama insanın doğası gereği her türlü ticari ilişkide kullandığı o değiş tokuş yapısı bir şekilde mevcut olacak.
Yani kripto paralar o zaman Metaverse'te çalışıyor olacak. Doğru mudur?
Doğrudur.
Peki soru şu. Mesela Metaverse'te banka olacak mı o zaman?
Bankalar da evrim geçirdiği için o ekosistem içerisinde onlara banka mı deriz bilmiyorum ama bence her insan ya da her bu kripto parayı ya da kripto varlığı tutan kendi bankası olmuş olacak.
Şimdi biz geçen hafta çünkü şunu konuştuk. Yani bunlar regülasyona tabi değil. Bunu koyduğunuz cüzdanlar bir gün kendi ayaklanıp yürüyüp gidebilirler kıvamında bir şey anladım.
Doğrudur.
Abi bu kadar kolay doğrudur demesen çok güzel olacak yani. Şu anda sen doğrudur deyince yemin ediyorum bazılarının karnı ağrıyor.
Sevgili Geveze, bazen de gerçekleri söylemek lazım. Eğer bu konuda kimseyi hani yanlış bilgilendirmeye iter, bizim eğitmenliğimiz doğru olmaz.
Hı hı.
O yüzden de hocalık vasfımıza binaen bu şekilde cevap veririz.
Yani o zaman Devrim Hoca doğrusu şu mu? Yani tamamen kör uçuş aslında çok ciddi meblağları hiçbir güvenlik şeyi olmayan, ne derler, vaadi olmayan böyle bir dijital cüzdanlara koyuyoruz.
Sevgili Geveze, esasında geçmiş olduğumuz bütün ekonomik süreçlerin hepsinde bunlar belirli bir geçiş sürecine tabiler ve nasıl işte takas döneminden değerli madenlere, değerli madenlerden kağıda, kağıttan dijitale dönüştüysek ve bu süreçlerin hepsinde de bir zaman dilimi gerekliyse bu şu anki zaman dilimi içerisinde de bunların geçişini yaşıyoruz. Bunların hepsi zamanla yerine oturacak, hepsi belirli bir kıvama, belirli bir insan inanışına oturacak ama bu sürecin içerisinde de herkes kendisine ait doğruyu kendisi bulacak.
Hı hı.
Yani su akar yolunu bulur dediğimiz mantık benzer şekilde nasıl bizim ekonomik süreçlerimizi bugüne getirirken hiçbir zaman bu hani doğa varlığı olarak değil, insanların tamamen bu sınırları çizmesiyle karşımızda yer alıyor. Şu anda da bu sınırlar bireye kadar inebilmiş durumda ve bireylerin her biri bu ekosistem içerisinde kendi ekonomisini kurabilme, kendi token'ını yaratabilme, burada o pastadan pay alabilme yetisine sahip. Bunun içerisindeki güvenlik unsurları da zamanında olduğu gibi insanlara olan güveni belki de tekrar kazandıracak. Yani çatı yapılar ya da bu süreçlerde merkezi yapıları birazcık daha yumuşatarak daha böyle küçük gruplara evriltebilir hale gelecek. Onu göreceğiz.
Şimdi buradaki soru şu. Biz bunu nasıl anlayacağız? Yani şimdi bir kripto varlığımız var elimizde. Bunu da bir cüzdana koymak istiyoruz. Kim, yani nasıl soracağız? Google'dan mı soracağız? En iyi kripto varlık taşıyan cüzdan hangisidir diye.
Sevgili Geveze, bununla ilgili günümüze gelene kadar çok tabii ki farklı cüzdan yapıları da ortaya çıkmaya başladı ama en temeli bizim soğuk cüzdan olarak nitelendirdiğimiz, tamamen internetle bağlantısını kestiğinizde tamamen size ait olmuş olan bir cüzdan yapısı. Bunu da ilgilenen arkadaşlarım zaten ekosistemde farkındadırlar. Bilmeyen arkadaşlarım için de hem makaleleri var, hem videoları var, hem eğitimleri var. İstedikleri formatta kendilerine nasıl uygun, nasıl doğru bir yol haritası çizmek istiyorlarsa o şekilde güvenilir insanlardan, güvenilir bilgi kaynaklarından bunları edinebilirler. Sonuçta hiçbir zaman geri dönmeyecek bir kavram ya da süreçten bahsediyoruz. Hani ben bugün buna çok ilgi göstermeyeyim, sonra erteleyeyim diyebildiğimiz bir yapı yok. Zira bunu öğrenmediğiniz süre içerisinde hem bir geleceğin teknolojilerinden geri kalmaya başlıyorsunuz, hem de özellikle yeni neslin dilinden anlamaya başlıyorsunuz. Bence en önemli kırılım burada yaşanacak. Yani siz dışarıda kalmaya başlayacaksınız, çemberin dışında.
O zaman bir tane USB stick alıyoruz. Böyle bunları böyle şey ne derler, soğuk cüzdan olarak taşıyabileceğimiz programlar var. Bu programları bir şekilde yüklüyoruz. NFT'mizi ya da kripto varlığımızı onun içine yüklüyoruz. Bilgisayarımızdan bunu şeye attığımız anda, ne derler, USB stick'e attığımız anda artık o bizimle her yere gelebilecek noktada. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle, ama burada şunu da belirtmekte fayda var. O andan itibaren de tüm sorumluluğu kendi üzerimize almış oluyoruz. O USB olarak nitelendirdiğin cihazlar tabii ki bir her USB değil. Bu ekosisteme özel kripto varlık saklamak için dizayn edilmiş USB'ler.
Hı hı.
Onlara koyduğumuz herhangi bir ürün bazında, herhangi bir kripto varlık bazında da o süreçte tamamen dışarı çıkardığımız için, kendi USB'miz içerisinde taşır ve saklar hale gelmeye başladığımız için de artık hiç kimseyi sorumlu tutamaz, suçlayamaz hale geliyoruz. Yani kendi başımıza kalır hale geliyoruz. O yüzden de onların kullanımı da hani çok kolay esasında, herkesin yapabileceği bir mantıkta. Zaten ana amaç herkesin yapabiliyor olmasını sağlamak. Ama temel prensibi olan bir iki noktayı atlarsanız da o andan itibaren de kendi etmiş, kendiniz bulmuş hale gelir pozisyonda kalıyorsunuz. O da sıkıntı. O yüzden de hani öğrenmeden, bilmeden herhangi bir şekilde bu ekosistemin içerisinde kulaktan dolma bilgilerle değil, gerçekten öğrenerek tüm bu merkeziyetsiz uygulamaların hepsini sadece para bazında da değil, diğer uygulama bazındaki bir sürü şeyi de aynı kurgu, aynı mantık üzerinde çalıştırabilir hale geliyorsunuz.
Dolayısıyla yani herhangi bir şekilde temizleyici, eve temizlik için gelen arkadaşın onu yanlışlıkla atmayacağı ya da işte üzerine fotoğraf yüklerken NFT'nizi ya da kripto varlığınızı silmeyeceğiniz Ya da ne bileyim çocuğunuzun üzerine oyun yükleyip her şeyi yok etmeyeceği böyle bir sistem kurmak lazım.
Sevgili Geveze, o da kötü değil, en kötü oyun oynamaya başlarsın.
<laughs> Bayanlar baylar, Devrim Danyal. Çok teşekkürler Devrim Hocam. Çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Hepimiz için sevgili Geveze, iyi akşamlar. <laughs>
Live.